Gel birader gel. Oo! Aha! Hiç böyle bir şey beklemiyordum Minecraft'ta hiç. Hadi bakalım. Aa! Oy, bu ne? Uaa! Kardeşlerim hoş geldiniz. Ben Deniz Sertaç abiyle beraber yepyeni bir Minecraft modunda beraberiz. Heh, beraberiz yani. Evet. CubeCraft yeni bir mod yapmış kardeşim. Nasıl bir mod yapmış? Aa, böyle O P bloklar yapmış. Bak böyle bile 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 bile. Yani böyle altın sarılı, güzel, elmalı melmalı. Şşt, abone olmadıysan kardeşim aşağıdan abone ol butonuna basar mısın lütfen? Lütfen yani. Şimdi bakayım bunu ben, ne oluyor? Ne oldu? Ne geldi bana? yedi tane altın elma geldi. Ne oluyor bunları? Bismillah yiyeyim bakayım. Bana şimdi can yenilemesiyle zırh tarzı bir şeyler verdi kardeşim. Normalde altın elma bu kadar fazla şey vermiyor diye biliyorum ben. Şimdi bakalım başka neler O P bloklar varmış. Biliyorsunuz bu CubeCraft, CubeCraft, CubeCraft. Bu CubeCraft kardeşim Bedrock'taki en iyi server sunucu. Java'daki en iyisi biliyorsunuz dünyanın en çok oynanan Java'sında Hypixel. Fakat Bedrock'ta da CubeCraft ve CubeCraft aynı zamanda çeşitli map'ler de üretiyor, modlar üretiyor. O yüzden beğeniyorum yani. Bakayım burada ne varmış? Try not to die. Ha, bu CubeCraft'ın yeni bir map'i arkadaşlar. Bunda mesela ölmemeye çalıştığım bir map. Başına inanılmaz şeyler geliyor. Ben bu tarz video bir çekmiştim size böyle bir map. Bakayım burada ne varmış CubeCraft'ın. Ha, bu da burayı anlatıyor. Diyor ki işte gir diyor benim map'e diyor beş tane yıldız ver diyor. Yok, çok beğenmem lazım. Çok beğenmem lazım. Öyle herkese ben beş yıldız vermem. Öyle vermem, bedava değil yani bunlar. Şimdi bir de bakayım şuna bir keseyim. Bakayım buna ne be. Aha, ağaç çıktı. Aa, altın elma ağacı çıktı oğlum bundan. Ya hiç beklediğim bir şey. Ver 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 ver. Oğlum bu nedir Allah sen bir stek altın elmam oldu. Yu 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 yu. O zaman dur ben şöyle bir giyineyim bari. Oğlum pantolonla ayakkabı yok, öyle şey mi olur ya? Şu crafting book'u bir açayım bakayım. Animal, bacon, cave, desert. Oo, bakayım bir sürü bir şeyler varmış. He, bu kardeşim hayvan için şöyle bir şey yapmamı istiyor benden. Demir külçelerin arasına bir tane et koyacağım. Bu ne eti bu? Koyun eti mi bu? Koyun eti olabilir. Tam hatırlayayım. Bu neymiş kardeşim? Bunun içinde ortaya nether yıldızıydı galiba bu. Mağara içinde bu. Oo güzel. Devam et, devam et, devam et. Oğlum ne kadar fazla yapmış bunlar. Ben bunları şöyle yapayım mı bak? En güzeli kardeşim. Ben map'lere denerken ne yapıyorum? Hemen game moda geçiyorum. Hızlıca alıp tek tek deniyorum. Bence en güzeli öyle yani. Bir bakalım şimdi ayarlarımıza bir girelim. Oyundan. Şuradan geliyorsun, hileleri etkinleştir diyorsun. Her zaman gündüz yapıp hava döngüsünü kapatıyorum. Çünkü böyle daha güzel oluyor. Güllük gülistanlık. Şimdi kardeşim hemen game mode bir yapıyorum. Bak şimdi. Hoppala. Gel bakayım aşağıya. Nerede bunlar? Netherite Armor Block. Torch varmış. Warden Block. Forest Block. X-ray Block. X-ray mi? O ahşap blok, köylü bloğu ve Super Golden Apple Block. Bir tane daha alayım. T N T Blok. He, tamam o zaman şunları bir deneyelim kardeşim. Şöyle mesela üst kata bir çıkayım. Şöyle biraz içerilerde deneyelim. Şekil şükül olsun. Bağlı bir şeyler olabiliyor muymuş buralarda. Aa, bu arada burada iskeletle ilgili bir şey var. Koydum kardeşim, aç bakayım. Aa, çok güzel. Direkt abicim nether set veriyor sana gördüğün gibi. Hatta şöyle göz. Oo, bir dakika. Kırılmazlık üç, tamir bir veriyor. Kafaya ne veriyor? Ben bunları alayım alayım. Bunu da giy. Kafaya ne verdi bu arada? Kafaya ateş koruması üç, solunum üç, kırılmazlık üç, tamir bir. Güzel. Bir de şuna bir bakayım. Burada ne vermiş? Kafaya bir tane daha bu korunmazlık dört, kırılmazlık üç vermiş. Bence ateş korumalı mı daha iyi, bu mu daha iyi anlayamadım. Bu ne? Koruma dört, diken iki, kırılmazlık üç. Öf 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 öf. Ayakkabı yok. Oğlum gene ayakkabı vermemişsiniz siz ya. Tamam, bir de bunu deneyelim. Bu neymiş? He, bu madencilikle ilgili bir şey olsa gerek. Kesin bunlar da O P'li. İpeksi dokunuş yüz, kırılmazlık yüz, verimlilik yüz, tamir yüz. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Bu nasıl bir şey ya? Kazmaya bak. Küreye bak, küre. Ama kardeşim en önemli eşyayı koymamışsınız ya. Neterit çapa ya. Bana göre oyunun en değerli şeyi neterit çapadır ya. Net budur yani. Ama bunu koymuyorlar. Anlamıyorlar çünkü benim kadar Minecraft prosu değiller. Bu Warden blok kardeşim. Tırsıyorum ha, ne çıkacak. Al işte. Aha. Anam, Warden geldi. E ne olacak şimdi, ben nasıl game mode'dan çıkayım şimdi ha? İçimden geçecek bu benim ama ya. O zaman bir dakika, ben bir ayağıma bir şey alam. Ben bu Warden'ı keserim ha o baltayla. Hakikaten bak şimdi bir tane bot alayım kendime. Botu bir giyelim. Bunu denedim zaten. Bunu da denedim. Bunu da denedim. Şu baltayı ver. Evet kardeşim, bakalım game mode sıfıra geçtiğimde. Gel birader gel. Allah deme. Oy, bu nasıl hasar verir ha? Altın elmamı yedim ben keşke. Oo! Oğlum üstümdeki o kadar zırha rağmen çift attı ya. Warden bu kadar güçlü mü kardeşim? Üstümde full O P eşyam var ya sen. Nasıl indirdin oğlum beni? Ben nerede doğdum bu arada? Oğlum neden yüklenmiyor çanklar? Ya sen çok benim sinirimi bozdun ya. Seninle oynamıyorum ben, gidiyorum başka yerde yapacağım kardeşim. Sinirlerimi bozdu benim. Bak şimdi şöyle. He, bu arada benim bütün şeyler gitti tabii. Her birini tekrardan almam lazım. Evet, Forest'ı koydum kardeşim. Aç bakayım. Ağaç mıydı? Ben de zannettim ki Forest'la beraber orman falan çıkaracaksın. X-ray'e bakalım. Bak bunu merak ettim. Ne oldu? Oha! Abi! Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Minecraft'ta hiç böyle bir şey görmedim oğlum ben. Aa, çok güzel. Oy, elmas nerede mesela? Ben şimdi mesela burada elmas bulmaya çalışacağım. Aga elmas yok ya. Bak bak tekrar bak, camları kıra kıra içeri giriyorsun. Aga çok iyi ya. Bak şimdi bak, elmas bulalım. Mesela elmas bulmanın ne kadar zor olduğunu görün abi. Bakın şimdi bak, hiç görünür bak, demir var bol bol. Bak şuralarda demir, kömürler var. Tamam bak şurada gene demir var. Kömür var. Aga bayağı aşağı kadar açık, altın var, bakır var. Abi bir tane elmas yok.
Şurada yok, o da bakırmış. Abi yok ya, baksana. Aa şurada şunun altında zümrütler var bir sürü ama o oyunla alakalıdır abi. Normalde olmaz öyle zümrüt orada o kadar. Abi gerçekten elmas yok. Ya ben mesela şimdi oyunda olsam, survival kassam şu anda ve ben burada madenciliğe girsem elmas bulayım diye bulamıyorsun işte yani. Hani böyle bir durum. Oğlum bayağı da büyük bir alanı cam mekan yapmış ha bu arada. Süper. Bu arada Bedrock'ta X-Ray ile alakalı bir sürü oyun modları var. Ben daha hiç daha önce hiç öyle videolarını çekmedim onların. Ama hani beğeniyorsanız, severseniz yoruma yazın, çekerim yani. Bu ahşapmış. Ho, gördüğüm en iyi ağaçlardan. Full odun kardeşim. Oyuna yeni başladığımız zaman tam aradığımız ağaç modeli bu. Tamam, şimdi köylü şeyine basalım. Aa köy kurdu. Ama minik bir köy. Yo, üç villalı, üç evli köy kurdu abi. Gayet güzel, içinde köylüleri falan var. Güzel. Bu süper altın. Buna bastığım zaman muhtemelen süper altın veriyor bize abi. Tamam, o süper altın mesela ne gücü veriyormuş bize, onu bir göreyim ben. Bakalım. Bismillah yiye. Hızlı koşma verdi, can verdi, zırh verdi, ateşe dayanıklılık verdi, fazladan can verdi. Güzel. Zıplama vermemiş ama. Tamam abicim. Şimdi şeyi deneyelim. Of, T N T patlat. Oy. Şu şey de geldi. Çakmak taşı da verdi. Şöyle bir şey yapayım mı? <laughs> Bak şimdi bak. Uf. Oyunu patlatayım mı oyunu? Aha kardeşim. Bak şimdi. Her birine basıyorum şu an. Woohoo! Çakayım be. Dur, game mode'a geçeyim de öyle çakayım dur. Oy, hadi bismillah, bilgisayar çökmezse iyidir abi. Hadi bakalım. Aa! Bu nedir ya? Woo! Tamam neyse, bilgisayarım anlık bir kastı. Çok kasmadı yani. Tamam güzel. Köyün de içinden geçtik. Adamın evini yıktık ya. Adamın evini yıktık ya. Neyse şimdi biz karşı adaya geçelim. Orayı parçalamaya devam edelim şöyle. Heh, şöyle bana bir böyle bir mekan ver. Bu arada oyuna dağıtmışlar zaten çeşitli yerlerine. Bu neymiş? Netherite Sword. Ha bu arada. Aha oğlum bu çok dehşet bir şey olmalı. Keskinlik bin. Ben bununla var ya Warden'ın içinden geçerim ha. Yani o kalsın orada. Ne olur ne olmaz. O işime yarayabilir. Bu neymiş? Aha. Demir ve zümrüt. Oo, plazma yaptı demir ve zümrütten. Vay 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 vay. Güzel, bunu beğendim. Bu şekil şükür. Ben hiçbir survival serimde ki zaten çok bir seri de yapamıyorum. Bunu bir beceremedim, yapamadım zaten. O kadar Minecraft bilmiyorum ben. Bu neymiş? Yemek veriyor. Oh be kardeşim. Ekmek, biftek, elma. Tamam yeterli. Güzel. Tamam kardeşim. Domuz pirzolası falan biz adamlar yemeyiz kardeşim zaten. Tamam be abi, bunları yedim. Güzel. Bunları beğendim. Şunları şöyle bir fırlatıp atayım abi. Şimdi aşağı inelim. Tamam hadi hızlıca deniyoruz abi. Şu an ben bir game mode'dan da bir çıkayım. Buna kar... Oy bu ne? Hatırlıyor musunuz? Ben size bir tane cave köyü kurmuştum eskiden. Aynen duvarlarını böyle devasa portallarla falan yapmıştım yani. Bu ne? Aha! Elmas, altın. Oo, bütün madenler var. Oo çok iyiymiş ya bu. Baksana bundan böyle bir sürü koyduğumu düşün. Çat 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 çat. Oy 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 oy. Keşke oyunun başında da böyle şeyler verse de yolumuzu bulsak be. Bakayım.
Ocean ne diyor bu? Aa şey, sualtı tapınağı yaptı. Aynen kardeşim, bu Minecraft'taki sualtı tapınağı. Peki bunun girişi nerede bakayım? Girişini de yapmayı becerip... Uf çok büyük. Ha şuradan. Bu bayağı değişik sualtı tapınağı gibi bir şey yaptı zaten. Safir bloklarından. Bakayım bu neymiş? Aha. Çok pis bir elmas kılıç veriyor. Geri tepme yirmili verdi. Mesela tekrar kırdığım zaman farklı mı veriyor? Yok, hep aynı itemi veriyormuş. Oha canavar. Ooo! Oğlum hayırdır siz, bak elimde keskinlik. <laughs> Ha tek atıyorum. Aa! Aa! Tek atıyorum. Oğlum bu ne güzel bir kılıçmış. Aa, keskinlik yüz. Herkese tek atıyorum. Aa! Aa! Uuu, çok iyiymiş bu. Her zaman benim elimde kalıversin. Tamam. Bu neymiş kardeşim? Ada. Aha ada geldi hakikaten ha. Suyun içine koyayım. Suyun içinde pat. Vallahi ada geldi şu an. Yukarıdan aşağı bir ada geldi. Altın elma ağacı varmış. E bunu zaten olduydu bu. Aa bu neymiş? Aha. Bu ne oğlum la? Bu kadar büyük ne yaptın sen ya? Suyun içine koyacağım bakayım. Aha. Oo bir dakika, bu ev gibi bir şey yaptı bunu. Bakayım. Bu arada bunları niye bu kadar yükseğe yapıyorlar ya? Bunu yer seviyesinde çıksa da en azından kullanabilsek yani. Oy yanlış, bayağı güzel bir ev. Gemi mi yaptı? Ana bu gemi yapmış. O kafasında Enderman kafası var. Oo güzelmiş ha, beğendim. Enderman'in gözleriyle aynı renk. Güzel, beğendim. O zaman mesela ben bunu bir suyun şöyle dibine yapsam. Suyun üstünde mi olur? Aynen. Evet evet aynen. Bak tam suya koydum kardeşim. Güzel oldu. Beğendim. Beğendim. Ben öyle her şeyi beğenmem. Ama beğendim. Güzel. Şimdi kardeş hemen diğer bloklara bakalım hızlıca. Şimdi neleri ben kullanmadıydım. Çok blok varmış bu arada ha, gerçekten döşemişler yani. Şuraya koyayım ben şu bloğu. Koydum. Kırdım. Ha, he, çiçek. Tamam. Farm. Oy. Vay be. Aga çok beğendim ya. Ah. Çok güzel oldu. Yalnız bak çok fazla böyle su kanalı açmaya gerek yokmuş ha bak. Bir tane bundan koyuyorsun. İçine mesela çit çubuğu koyup üstüne meşaleyle. Oğlum çok güzel bir şey bu ya. Aa, vallahi çok beğendim ben bunu ha, bu tarz. Aynen, demek ki yetiyormuş bu kadar koymak yani. Elma veriyor. Bu neymiş? Aha! Yapma, hayır. Ender Dragon'u buraya getirecek halin yok, abartma. Ha! Ender Dragon buraya geldi. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya sen nereye gidiyorsun? Anam içinden geçti. Bir dakika kardeşim, bir sürü Ender Dragon çıkartacağım şimdi. Bakalım nasıl olacakmış yani. Aha. Uy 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 uy. Gel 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 gel. Uaaaa! Bunların canları acayip gidiyor ha. Gerçek dünya. Oğlum siz buraya yol yapmışsınız, hayırdır? Aga siz nereye gidiyorsunuz ya? Oğlum siz buraya otoban açmışsınız yerin dibinden. Aha. Ne yapıyorsunuz siz burada? La kendi kendinizi öldüreceksiniz ha. Sanki buradan ende gidiş var. İlk ender ejderhası bu arada patladı kardeşim. Aa bunlar mesela uçmaya başladılar. Uç uç. Ciğerleriniz açılır. Aa gitti. Vallahi çatır çutur gidiyorlar. Çok da gürültü yaptılar. Ben bununla uğraşamayacağım şu anda.
Uzaklaşıyorum. Gürültüyü sevmiyorum kardeşim. Şimdi bu galiba set veriyor. Bakalım nasıl bir set verdi. Alamadım ki kardeşim, doluyuz ya. Bu neymiş? Kesin kumdan kalem hale bir şey verir bu. Oy. Peki içindeki it eşyalarla mı veriyorsun bakayım? İçi boş mu oğlum buranın? Şuraya kırınca bir şeyler çıkıyordu. Aa, aynen. Aynen. Oo, sandıkların içerisinde de bir şeyler vermiş. Tamam. Tamam, güzel güzel. Tamam, beğendim. Vay be, hakikaten güzel yaptı ha. Bu neymiş? Cave block. Aa, mağara yaptı. İn bakayım şöyle aşağı. Oo, uy, nereye kadar iniyor oğlum bu? En şeye kadar iniyor demek ki bu. Tamam, bunu da denemiş olduk. Bu da güzel. Beğendim, beğendim yani. Bunu da beğendim. Şimdi o zaman hemen diğerlerine geçeyim. Aa, zaten bir tane kalmış denemediğim ki. He, buna da bir sürü hayvan çıkıyor. Domuzu saymayın kardeşim. Biz Müslümanlar domuzun hiçbir şeyini yemeyiz, kullanmayız yani. He, güzel, tamam. Vallahi beğendim ha. Bak, CubeCraft genellikle böyle mod yaptığı zaman hep güzel yapıyor zaten. Kaliteli yapıyor. Çünkü Minecraft'ın dinamiklerini çok iyi biliyor CubeCraft abi. Böyle olduğu için de hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Mesela ben CubeCraft'ın modlarını hep beğenmişimdir yani. O yüzden şimdi sonuna kadar izlediyseniz aşağıdan likelayıp abone olmayı da ihmal etmeyin kardeşim. Siz abone oldukça YouTube bizi daha çok kardeşimize ulaştırıyor çünkü. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.